Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle soru cevap yapacağız.
Sonunda.
Evet.
Kardelen yok yanımızda maalesef.
Maalesef. Kardelen yapmayı düşünseydik artık bir ay sonra yapardık ve sıkılırdınız yani. Biz direkt yapalım dedik ve Ekin'in saçı. <laughs>
Evet, saçımı kestirdim.
Bence yakışmış yani.
Çok hala alışamadım.
Çekmediniz mi?
Hemen <laughs> kardeşim yok, çekmedik. Tamam, ilk soruyu okuyorum.
Hemen başlayalım o zaman.
Burcunuz ne? Ben başlayayım o zaman. Benimki balık. Mart ayında doğdum. Balık, balığım ben, balık.
Benimki terazi. Ben burcumu düşündüm.
<laughs>
<laughs> Terazi. Ekim ayında doğdum. Kardeninki de
Ekim ayında, evet, ben de doğdu.
Kardeninki de akrep.
Evet. Heh. Bu eğitmeni bulmak için çok uğraştınız mı demiş.
Jimnastik videosunda.
Hayır, çok uğraşmadık.
Aynen direkt kapımıza geldi yani. <laughs> Birden bir zil çaldı geldi. Bilgi.
Evet.
Gerçekten de öyle oldu.
Evet geldik arkadaşlar.
Hazreti Adem.
Buradan. Evet geldik arkadaşlar.
Hazreti Adem.
Derin. Arkadaşlar derin şarkı söylüyor.
Evet. <laughs> Birisi çok soru sormuş. 4 tane soru sormuş.
Aynen.
Bir, soru cevap videosu ne zaman gelecek? Geliyor.
Geldi yani şu an. Çekiyor.
2, neden bayağı bir ara verdiniz? Anlatalım. Biz de bilmiyoruz.
Ya tam söyleyeceğim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Gözde biliyorsunuz bize uzak oturuyordu.
Şunu alabilir miyim? Alabilir.
biz de video çekmek için fırsat bulamadık. Video çekmek istedik aslında.
Aynen. İstedik ama
En sonunda 2 ay geçti. Biz de böyle dedik ki biz de gözdesiz bir video
Abla, abla,
artık
çekelim dedik.
abla.
yeter yani. Bu kadar video çekmiyor.
Gözdeyi çıkaralım çünkü çok uzakta dedik.
Aynen.
Biz de video çekmeye başladık ondan beri işte.
Abla.
3. Neden kanal isminizi değiştirdiniz?
Abla.
Birlik gerek olmazdı zaten. Az önce açıkladık, Gözde çıktığı için.
Aynen Gözde çıktığı için.
Sonra birlik <laughs> köyü falan yapmaya çalıştık. Yani üçümüzün birlikte.
Onlar da olmadı.
O da çok kötü göründü. Biz de en sonunda gözlük ve saatli yani bize uyumlu olan bir şey yaptık.
Elim ağrıdı.
4. Oynamanızı istediğimiz videoları çekebilir misiniz? Evet, çekebiliriz.
Çekeriz.
Bilgisayardan da çekebiliriz, telefondan da.
Abla.
Arkadaşlar benim telefonumda Mobizen yüklenmiyor, sürümü yetmiyormuş.
Şunu alabilir miyim?
Tabi S3 mini'ye bir şey yüklenmez. Çok eskide kalan bir telefon.
Abla.
Gözlüklerinizi nereden aldınız? Gözlüklerimizi ben <laughs> söylemek gerekiyor mu?
Abla, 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 abla.
Ya reklam gibi olmasın derim bir dur.
Söyle.
Alabilir miyim şunu?
Al, al. Reklam gibi olmasın, ben bizim mahallenin altında bir yerde Faruk Optik diye bir yer var, oradan aldım.
Ben de bizim meydanın orada. Yani meydan işte. Onun karşısında Dinç Optik diye bir yer var. Oradan aldım. Kardeşini bilmiyorum. O Köstebek'ti. Evet. Alışveriş merkezi.
Irmaklarda kaç kedi var?
Şunu da alayım mı?
Irmaklarda 3, şu an 3 kedi var.
Şunu da
5
Şu an 5 kedi var.
alayım mı?
5.
Şu an 5 kedi.
Şunu da alayım mı?
Yani bu yorum... Hayır, onu alma.
Tamam.
Yani şu an 5 kedi var ama normalde 3 kedi.
Aslında şu ana kadar besledim. Galiba 10-15 tane kedi besledim şu ana kadar <laughs> galiba. Hepsinde ismini aklımda da. Söylesem biraz uzun oldu. Düşünürüm çünkü. Şu anda 5 tane var. Bir tanesi, 2 tane küçük var. Hatta kalemliğimi tanıtıyorum videosunda da söylemiştim. Köstebek de E.T. Annem koydu. Bir çizgi film karakteri E.T. Ponti, Nım Nım. Bir de Panda. Şu anda 5 tane. Gittikçe yükseliyor.
Telefonunuzun markası ne?
Söyledim zaten.
Ne? Ne söyledin lan?
Samsung S3 mini dedim ya.
Ne ara? Ne zaman dedin?
Dedim. Buna bir şey yüklenmiyor falan dedim.
Ha doğru. Tamam. Benimki Venüs. Vestel Venüs.
Kardeşininki Nokia.
<laughs> 3310.
Benimki Samsung S3 Mini. Söylemiştim. Video. Video önerisi de yapmış birisi.
Birisi değil, bayağı kişi.
İki kişi.
Bayağı kişi var.
Şu da var.
Dur dur, bayağı kişi var.
Orada bir şey vardı. Soru vardı.
Bayağı kişi var, tamamdır.
Tam soru vardı.
Emirhan Arslan çekiliş yapın demiş. Evet, çekiliş yapmayı düşünüyoruz ama ne yapacağımızı düşünüyoruz.
Ama o kadar zengin değiliz.
Bir de ya arkadaşlar, bir de çekiliş yapmayı biz bilmiyoruz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Nasıl yapılacağını bize yorumlarda açıklayabilir misiniz lütfen?
Bir de arkadaşlar öneri videosu gelmiş. Ayak gıdıklama videosu. Ama biz onu yani yapmak istemiyoruz diyelim.
Çok kalitesiz.
Aynen.
Herkes yapıyor. Ve az izleniyor. Ceren Jimnastik Kuziler
Yani şimdiden onlardan özür dileriz.
Ceren Jimnastik Kuziler şey yap yoga challenge.
Yoga challenge. Challenge videosu.
Yoga challenge videosu yapın. 3-4 kişi olup. Biz 3 kişiyiz. 4 kişi bilmiyorum olabilir miyiz?
Melike falan gelir, yaparız yani. Ama yoga challenge'ı nasıl yapacağız ki? Yoga mı yapacağız?
Vay canına. Arkadaşlar bu arada kanal şarkımızı beğendiniz mi? <laughs> Şu an yeniden bir düet yapabiliriz.
Aynen.
Yağmur Delilce nefesini tut, bir daha da hiç bırakma demiş.
Yani ölelim sonra. Arkadaşlar bu arada o yaptığımız şey
Evet,
ya Hayriye ve Şaziment videoları <laughs> o bir trolldü. Sakın inanmayın yani, öyle bir şey yok. Tüm söylediğim sözcükler de yalandı.
troll video.
Yalan değil, şaka aslında. Şaka yaptık.
Emirhan Arslan şey demiş. O nefes tutma challenge videosundan.
Kafamızı.
Bence onu kafanızı suya sokarak yapsaydınız. Çünkü ne kadar durduğu iyi belli olmuyor demiş.
Ama zaten o videoda da hile yoktu. Biz tuttuk yani bayağı.
Epa 190 bunu tekrar yapabilir misiniz?
Nefes tutma challenge'ı. Herkes onu demiş.
Evet. Bunu tekrar yapabilir misiniz ama bu sefer kimsenin hile yapmadığından emin olmak için başkasının burnunu tutun. Her biri 5 defa yapsın demiş. Biraz kötü yazmış.
<laughs> Evet.
Epa 190 yine şey demiş. İkiniz şu an bunu yapabilir misiniz? Başkasının burnunu tuttuğunuzdan ve her biri 5 defa yapın diye yazmış. Ben onu düzelteceğim.
Onu da yaparız.
İkiniz şu an bunu yapabilir misiniz? Başkasının burnunu tuttuğunuzdan ve her birini 5 defa yaptığınızdan emin olun.
Onu da yaparız. Zaten o videoyu bir daha çekeriz yani.
Emren <laughs> Arslan şey demiş.
Arslan.
Videolarınızda tartışmasanız daha güzel olur. Evet, Karden'le biraz tartışıyoruz. Yani biz ikimiz hiç tartışmıyoruz zaten.
Yani bir şey yani biz birbirimizi anlayabiliyoruz söylediğimiz sözcükleri ama Kardelen bizi anlayamıyor.
Orada.
Neden bilmiyorum. Bir şey anlatmaya çalışıyoruz, anlamıyor. Ama biz ikimiz anlıyoruz yani. Bu arada alınmasın ha. İzliyor olabilir bizi şu anda.
Oyun İpek'i kardeşime söylüyorum. <laughs> Daha fazla sorusu varmış. Sorabilirdi.
Aynen. Bunu yapabilirdi yani.
Ceren Jimnastik Kuziler ama daha iyi video çeken bir kamera kullansanız demiş.
Zaten bunu yapacağız yakında.
İnşallah kazanırsam o sınavı.
Aynen inşallah.
Mavi
Creeper.
Creeper Minecraft'ta. Sesin çok kısık, biraz bağır demiş bana duyuru videosunda. Çünkü şunu söyleyeyim, açıklama yapayım. Bağıramadım çünkü Derin uyuyordu. Ve uyanmasın diye ben de biraz kısık sesle konuşmak zorunda kaldım. Arkadaşlar kanal şarkısını çok beğendiniz herhalde.
Zavallı kendi kendine oynuyor.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz o zaman, bu videoda bitti, başka yorum yok. Aslında var da onları okumayacağız çünkü değişik şeyler.
Evet. O zaman beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu anda Derin bize bakıyor.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.